Sağlık Bakanlığı Şile bir Nolu Aile Sağlığı Merkezi'nin önündeyiz. Arkamda görmüş olduğunuz bina e, acil tahliyesi istenen bir bina. Sakarya Tarım Kredi Kooperatifi'nin mülkiyetinde olan arazi üzerine kurulu bu bina, prefabrik binanın sahibi de İstanbul Büyükşehir Belediyesi. E, yalnız kiralama hakkı Şile Belediyesi'ndeydi. E, yıllardır süren bir süreç var. E, o süreç sonunda önceki belediye döneminde mahkeme Şile Belediyesi'nce kaybedildi ve tahliyesi istendi binanın. E, araya seçim girdi, uzadı. E, yeni belediye yönetimi de bu konuda biraz müsaade istedi. Yani yer bakılması açısından. Lakin e, süre doldu ve hala bir çözüm bulunamadı. Bundan dolayı içeride görevli iki doktor, iki aile hekimi, bir hemşire ve bir temizlik görevlisinden oluşan personelin çıkarak burayı tahliye etmeleri istendi. Bugün az önce Tarım Kredi Kooperatifi'nin, Sakarya Tarım Kredi Kooperatifi'nin avukatları buradaydılar. E, ve burada bize e, basın mensuplarına da hoş olmayan bir üslupla konuştular. E, mesela sizi kim aradıysa onlara selam söyleyin. İşte e, istediğinizi alamadınız galiba gibi cümleler sarf ettiler. Tabii tanıklarımız da var bu konuda burada çok sayıda. E, bu aile sağlığı merkezlerinde şöyle bir durum var. E, içindeki bütün alet edevat e, sedyesine kadar, iğnesine kadar aile hekimlerinin ve verilen bütçelerden karşılanıyor. Burası da yedi bin kişiye yakın köylerden gelen yedi bin kişiye sağlık hizmeti veren bir kurum. E, bu yedi bin hastanın yaşayacağı büyük sıkıntılar olacak burası tahliye edilmesi halinde. Ne gibi? İlaç yazdırma konularında, bebek izlem, gebe izlem konularında, hastaların genel muayene konularında. Çünkü buradaki aile hekimleri buradan tahliye edilecek ve ya mevzuata göre de deprem yönetmeliğine uygun mevcut görev hitap ettiği mahalle sınırları içinde e, kurulması gerektiği için e, şu anda Şile Belediyesi de müsait bir yer bulamıyor. E, yasal olarak e, kaymakamlığın da böyle bir sorumluluğu yok, yer bulmak gibi. E, dolayısıyla e, bir paradoks oluştu ve bu paradoksun sonunda mağdur olan vatandaşlar olacak. yedi bin vatandaş olacak. E, bu konuda e, Sağlık Bakanlığı'nın ve ilgili kurumların, konunun paydaşlarının, Şile Kaymakamlığı'nın, Şile Belediyesi'nin, İl Sağlık Müdürlüğü'nün, herkesin e, vatandaş için seferber olması gerekiyor kanaatindeyim. E, şu bugün itibariyle Avukatlar mahkemeye buradaki doktor hanımların vermiş olduğu bazı belgeleri ibraz etmek üzere şimdilik ayrıldılar. Ama gene gelecekler. Geldiklerinde e, bu sefer tahliye için geleceklerini söylüyorlar. Ve e, konudan e, herkesin haberi var. Bugün buraya bu konuyla alakalı destek olmak üzere M H P İlçe Başkanı Mustafa Bıçak ve A D D Şile Şube Başkanı Hanife Telli geldiler. Onun haricinde herhangi bir siyasi burada yoktu. Herhangi bir sivil toplum hareketi de yoktu.